Aynen söylediğim gibi arabayı çekti. Yerine servisimiz geldi. <laughs> Böyle işbirlik var. Şimdi yayınlarımdan dolayı gece baskılar yiyeceğiz mi? Evet. Özellikle uyurken havlama operasyonu da gelebilir. Kediler şu an ileri geri demirlerin orada işeme içinde. Boklar gelecek mi? Olabilir. Yeteri kadar zaman geçti. Masum gözükür. Köpekçiler var mı? Evet, burnumuzu uzattık diye ışınlandı. İki tane yeni zırdeli. Bu turnikedekilere bile takıntılı. Evet, ilk defa gördüğüm bir çift pitbull'a benziyor. Yetiştirdi be. Nöbetteler. Bütün gece böyle geliyorlar. Bir çişo, bir çişo, bir çişo. Çok beklettin mi tıkırtıyı?